Samsun'da narkotik polisi tarafından sokak satıcılarına yönelik düzenlenen operasyonda altı kişi gözaltına alındı. Samsun Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri alınan istihbari bilgiler doğrultusunda uyuşturucu satıcılarına yönelik bu sabah eş zamanlı operasyon düzenledi. Özel harekat polislerine destek verdiği operasyonda Samsun'un Canik ilçesi iki yüz Evler Mahallesi'nde önceden belirlenen adreslerde yapılan aramalarda altı kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınan şüpheliler Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde sağlık kontrolünden geçirildikten sonra sorgulanmak üzere Samsun Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü.